Ben Ufuk. otuz sekiz yaşındayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Lise mezunuyum, öyle uzun uzadıya bir kariyerim falan olmadı. Gençliğimde her işe el attım. Garsonluk, kuryelik, depoda yük taşıma, hatta bir dönem çağrı merkezinde bile çalıştım. Ama nedense hiçbirinde tutunamadım. Ya sıkıldım, ya kovuldum. Sonunda kendimi işsiz, parasız, yönsüz buldum. Annemle yaşıyorum, o da emekli. Evde, bir işe gir artık, lafını duymaktan kafayı sıyıracaktım neredeyse. O gün, can sıkıntısından dışarı çıkmıştım. Cebimde son birkaç kuruş, dedim bir kahve içeyim, kafamı dağıtayım. Kadıköy'de küçük, eski bir kafe vardı. Hep önünden geçer ama hiç oturmazdım. İçeri girdim. Köşede bir masa buldum. Kahvemi söyledim, cam kenarında oturdum. İşte o sırada gördüm onu. Orta yaşlı bir kadın, önünde renkli taşlar, küçük mumlar, kartlar falan. İnsanlar sıraya girmişti. Kadın birinin fincanına bakıyor, sonra uzun uzun konuşuyordu. Dinledim biraz. Her söylediği şey tanıdık, herkese hitap edecek türdendi ama öyle bir ses tonuyla söylüyordu ki, insan ister istemez inanıyordu. Senin hayatında biri var ama sen ona güvenemiyorsun. Yakında bir yol görünüyor, kısa bir mesafe ama önemli bir karar olacak. Millet mest olmuş, her cümlede başlarıyla onaylıyorlardı. Kadın fal bitince fincanı kenara koydu. Müşteri kalktı, gitti. Sonra başka biri geldi. Aynı ritüel. Kahve, mum, sözler, sonra bir dua gibi sessizlik. Ama beni asıl şaşırtan şu oldu. Kadın bir saatte en az altı yedi kişiye baktı ve herkes giderken masaya iki yüz üç yüz lira bırakıyordu. Benim aklımdan şu geçti. Ulan ben de bu kadar konuşabiliyorum. Niye ben yapmıyorum ki? O gün eve dönerken kafamın içinde hep o sahne vardı. Fincan, kadın, mumlar ve insanların yüzündeki o inanç dolu ifade. O gece yatağa yattığımda bir karar verdim. Ertesi gün fal bakmaya başlayacaktım. Ertesi sabah uyandım, kafamda hala o kadının sesi çınlıyordu. Yol görünüyor, kalbin karışık. Kendime bir kahve yaptım. Fincanı elimde evirip çevirdim. Ne var bunda, dedim. Fincanın içinde zaten bir sürü şekil var. Biri kalp desenine benziyor, biri kuş gibi. İnsan hayal etmek isterse her şeyi görebiliyor. İşte o an dedim. Ben bu işi yaparım. İlk denek kuzenim oldu. İsmi Derya. O da benim gibi işsiz güçsüz ama eğlenceli bir tiptir. Dedim, gel bir kahve içelim, senin falına bakayım.
Kahveyi pişirdim, fincanı çevirdik. Ben fincanı elime alınca içimden bir kahkaha koptu ama yüzüme yansıtmadım. Ciddi bir eda takındım, kadından gördüğüm gibi. Başladım uydurmaya. Bak şimdi Derya, burada bir kalp var sanki. Yakın zamanda birinden haber alacaksın. Ama bu kişi eski biri, geçmişten biri. Derya'nın gözleri birden büyüdü. Nasıl yani Ufuk? Geçen hafta eski sevgilim mesaj attı. İçimden dedim, vay be, tuttu. Halbuki tamamen sallamıştım. O kadar etkilendi ki, abi senin elinde bir şey var ha, demeye başladı. O gün Instagram'a bir story attı. Kuzenim Ufuk müthiş fal bakıyor. İşte her şey o story ile başladı. Ertesi gün üç kişi yazdı. Sonraki hafta on kişi. Evde bir masa hazırladım. Mum koydum. Küçük bir örtü serdim. Biraz gizem katmak lazım tabii. Fincanı sen çevir, niyetini tut, derdim. Sonra başlardım klasik cümlelere. Yol görünüyor, kalp var, bir göz var, sana dikkat eden biri. Herkesin hayatına uyan şeylerdi ama ben öyle bir tonla söylüyordum ki, sanki gerçekten bir şey görüyormuşum gibi. Zamanla elim alıştı, doğaçlama yapmayı öğrendim. İnsanların yüz ifadelerinden ne söylemem gerektiğini anlıyordum. Biraz psikoloji, biraz tiyatro, karışık bir işti ama işe yarıyordu. Bir yandan eğleniyor, bir yandan da para kazanıyordum. İlk ay sonunda cidden hatırı sayılır bir kazancım olmuştu. Ama şunu fark ettim. Her fal baktığımda insanların bana inandıkça ben de kendime inanıyordum. Sanki gerçekten bir şeyler görüyormuşum gibiydi. Ne var ki o inanç, beni yavaş yavaş bambaşka bir şeye sürükleyecekti. O zaman farkında değildim. Ama fincanın içinde sadece kahve tortusu yokmuş. Her şey gayet güzel gidiyordu aslında. Müşteri çok, para iyi, insanlar memnun. Hatta bazıları bana, hocam, demeye bile başlamıştı. Ben de iyice role kaptırmıştım. Ama bir gece her şey değişti. Bir cuma akşamıydı. Üç kişiye arka arkaya fal bakmıştım. Sonuncu kadının falında tuhaf bir şey hissettim. Fincana bakarken bir an gözüm karardı. Sanki odada hava değişti. Kadın, bir şey mi oldu, diye sordu. Ben de toparlandım hemen. Yok, yok, sadece enerji yoğun. O an için geçiştirdim ama içimde garip bir huzursuzluk kalmıştı. O gece kendimi yorgun hissettim. Sanki bütün enerjim çekilmiş gibiydi. Uyumaya çalıştım ama tam gözümü kapatmıştım ki kulağıma bir fısıltı geldi. Ufuk. Gözlerimi açtım, kimse yok. Annem yatmıştı, ev sessizdi. Dedim kendi kendime, herhalde uykuyla uyanıklık arası bir şey yaşadım.
Ama içim ürpermişti. Ertesi gün yine fal baktım. Fincanı elime aldım. Tam konuşmaya başladım ki fincanın kenarından minik bir çat ses duydum. Bir baktım, fincan ortasından ince bir çizgi gibi çatlamış. Müşteri, ne oldu, dedi. Kısmetin açılıyor, diye uydurdum ama elim titriyordu. Müşteri gittikten sonra fincanı çöpe attım. Ama akşam olunca bir tuhaflık daha yaşadım. O çöpe attığım fincanın aynısı sabah mutfak tezgahında duruyordu. Aynı desen, aynı çatlak. Annem, yeni mi aldın, diye sorunca, yok anne, eski o, diyebildim sadece. Bir süre sonra fal bakarken ağzımdan çıkan sözler bana ait değildi. Sanki biri konuşuyordu benim içimden. Bir gün bir kadına bakarken, senin evinde bir erkek var, seni izliyor, dedim. Kadın bembeyaz kesildi. Evet, ama kimseye söylemedim bunu. Nereden bildin? Ben de şaşırdım. Çünkü gerçekten bilmiyordum. O söz dilimden kendiliğinden dökülmüştü. O an içimde hem bir ürperti, hem de garip bir güç hissi belirdi. Ama o gece, yine o fısıltı geldi. Bu sefer daha yakından. Devam et. Uykumdan sıçrayarak kalktım, ter içinde kalmıştım. Ev buz gibiydi ama camlar kapalıydı. O an bir şeyin ters gittiğini hissettim. Fincanların içinde sadece kahve değil, başka bir şey de vardı sanki. Artık geceleri uyumak diye bir şey kalmamıştı. Gözümü kapattığım an, bir karanlığın içinden sesler duyuyordum. Bazen bir kadın sesi, bazen fısıltılar ama en çok tekrarlanan kelime hep aynıydı. Bakmaya devam et. Başlarda, yorgunluktandır, diyordum. Kendimi kandırmak kolaydı ama vücudum inanmaz olmuştu. Çünkü her fal seansından sonra bir şey oluyordu. Bir keresinde, bir müşterinin fincanına bakarken mum kendi kendine söndü. Ardından, odamda pencere pat diye kapandı. Kadın çığlık attı. Ben gülmeye çalıştım ama içim buz kesmişti. Enerjiler çarpıştı, dedim. Sanki her şey normalmiş gibi. Ama elim titriyordu. Bir akşam, fal baktıktan sonra eve döndüm. Ev sessizdi. Işıkları açtım ama o sırada aynada bir şey fark ettim. Arkamda biri vardı. Yani öyle hissettim. Net bir silüet, belli belirsiz bir gölge. Döndüm, kimse yok. Kalbim küt küt atıyordu. Aynaya tekrar baktım. Bu sefer sadece ben vardım ama gözlerim, sanki benim değilmiş gibi, başkasının gözlerine bakar gibiydim. Rüyalarım da değişmeye başladı. Her gece aynı rüya. Ortasında eski bir masa, üzerinde onlarca fincan. Fincanların içi simsiyah, içlerinden duman çıkıyor. Masanın karşısında bir kadın oturuyor ama yüzü yok. Her seferinde bana doğru eğilip fısıldıyordu. Sen açtın kapıyı, kapatamazsın.
Uyanınca ter içinde kalıyordum. Gündüzleri bile o hissi atamıyordum üzerimden. Müşteri geldiğinde sesim değişiyor, tonum kalınlaşıyordu. Bir kadın, "Ufuk Bey, siz az önce başka bir dille konuştunuz," dediğinde kaskatı kaldım. Ben hiçbir şey hatırlamıyordum. Bir gece annem odaya girdi, yüzü bembeyaz olmuştu. "Oğlum," dedi, "uyurken konuşuyorsun ama sesin senin sesin değil." İşte o zaman anladım. Bu artık sadece enerji değildi. Ne olduğunu adını anlamıyordum ama bir şey vardı, benimleydi. O günden sonra her falda o varlık sanki biraz daha yaklaşır oldu. Fincana baktığımda bazen yüzüm değil, başka birinin silüeti yansıyordu. Bir ara, fal bitince bir müşteri bana, "Teşekkür ederim," dedi. Ben de istemsizce, "Fala bakan ben değilim," dedim. O cümleyi ben söylemedim. Ama ağzımdan çıktı. Artık biliyordum. Fal bakmakla sadece insanların geleceğini değil, kendi huzurumu da karartmıştım. Ve ne olursa olsun, bir şey yapmam gerektiğini hissediyordum. Ya bu işi bırakacaktım, ya da o şey beni tamamen ele geçirecekti. Bir sabah uyandım, aynaya baktım, kendimi tanıyamadım. Gözlerimin altı mor, yüzüm solgun, bakışlarım boştu. Sanki içimde bir parça eksilmişti. Artık ne kahve içesim vardı, ne de insan göresim. O geceki rüyada o yüzsüz kadın yine geldi. Ama bu sefer sessizdi. Sadece elini uzattı. Masanın üstündeki fincanı bana verdi. Fincanın içi zifiri karanlıktı. "Bak," demedi bu defa. Ama ben o fincana baktım. Kendimi gördüm. Ama o, ben değildi. Gözleri simsiyah, ağzı kocaman açılmış bir yüz bana bakıyordu. O an uyandım. Sabah olur olmaz, bütün fal eşyalarımı topladım. Mumları, fincanları, örtüleri, kartları. Hepsini çöp poşetine doldurdum. Elim titreyerek balkona çıktım. Aşağıdaki konteynere attım. Bir an fincanlardan biri poşetin içinden yuvarlanıp yere düştü. Kırıldı. Ve o anda, içimdeki o ağırlık, o karanlık birden dağıldı sanki. Derin bir nefes aldım. Günlerdir ilk kez sessizlik hissettim. Gerçek sessizlik. O gün eve girdim. Tütsü yaktım, dualar okudum. Annem, "İyi misin?" dedi. "İyiyim anne," dedim. "Artık fal falan yok." Ve gerçekten o günden sonra hiçbir şey olmadı. Ne ses, ne gölge, ne rüya. Ev normale döndü. Bazen, kahve içerken fincanı elimde tutuyorum. O eski alışkanlıkla çevirmek istiyorum ama yapamıyorum. Bir ses hala içimde fısıldıyor sanki. "Bakmaya devam et." Ama ben artık o sesi dinlemiyorum. Şimdi sadece kahvemi içiyorum. Fincanı da olduğu gibi bırakıyorum. Çünkü öğrendim. Her fal bir kapıymış. Ve ben o kapının arkasında neler olduğunu gördüm. Bir daha açmam.